Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Zoom'da birilerini nasıl arkadaşlık isteği açacağınızı göstereceğim. Açıyoruz Zoom'umuzu. İşte contact, şu anda siz bu ekranda olacaksınız. Burada Contacts'e giriyorsunuz. Bu artı işaretine basıyorsunuz. Add a contact. Şimdi arkadaşlık isteği atmak için Zoom'a giriş yapmanız lazım. Yani kayıt olmanız lazım. Arkadaşlık isteği atacağınız kişi de kayıt olması lazım. E-postayla kayıt olunuyor biliyorsunuz. Hangi e-postayla kayıt olduysa arkadaşınız onun e-postasını giriyoruz buraya. Ben şu arkadaşımızın e-postasını giriyorum. Add a contact diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlık isteği gönderildi. Şimdi arkadaşlık isteği gönderdiğimiz arkadaşımız aktifse direkt olarak mesaj gelir. Şimdi diyelim kabul edene kadar kabul etmiş bir arkadaşımız var. Onu da gösteriyorum. Ben daha önce çekmiştim. Çekilmedi. Çekilmemişti. Ben şöyle tekrardan göndereyim. Arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi böyle mesaj gönderebiliyoruz. Gönderelim. Arkadaşlık isteği atınca, kabul edince. Sonra arayabiliyoruz. Böyle bu tuşa basarak arıyorsunuz. Bu connecting ekranı bitince aramış olacak. Aramış olacak. Aradı arkadaşımızı. Şimdi ben kabul etme dedim tanıtmak için. Geldiğinde arkadaş şurada ismi yazacak. Bir de admit Ramo falan diyecek. Admit diyeceksiniz. Ve çağrı başlayacak. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hepinize bay bay.